Hoş geldin ya Ramazan, bize derler rafadan. Acıkınca sızlanma, sabır verir yaradan. Bize derler rafadan, herkes ayrı kafadan. Ne yapalım arkadaşlar, böyle yaratmış yaradan.
Pişi dökme.
Efendi efendi, senin yaşın kadar yıl ben pişi yaptım.
<laughs> Yaşım kadara ilahi Fatma Hanım, Ramazan Ramazan.
Bak bir de gülüyor.
Fatma Hanım, pişiye bir şey dedim diye demediğini bırakmadın. Hiç oldu mu? Hem de Ramazan ayında.
Hah, 40 yıllık pişiye bir şey dersen bırakmam tabii.
Pişi 40 yıllıksa biz de 40 yıllık komşuyuz. Bir harf yüzünden beni mi kıracaksın?
Ben zeytinyağında kızarttım diye sen etmedin mi?
Ramazan günü zeytinyağının tadı ağır olmaz mı dedim sakince.
Sonrası da hafif olur. Öbür türlüsünü yiyen insan bütün gün uyur.
Ama benim bildiğim pişi ayçiçek yağında kızartılır.
Zeytinyağında kızartılır.
Ayçiçek.
Zeytinyağı! Kuzularım, dönmüşsünüz hemen.
Dağıttınız mı bakayım bütün pişileri?
Dağıtmışlar ki tepsiler, kaplar boş. Hepsini yiyecek halleri yok herhalde.
Ah Fatma Hanım, başladın yine.
Kuzularım benim, elinize sağlık. Şu kapları da çocuklardan alıver, yorulmasınlar.
Alırım canım, ne demek. Gerçi ellerim hamurlu ama...
Benim de yağlı.
Bak boş yere sinirleniyorsun. Mübarek Ramazan günü.
Sinirlendirme o zaman.
Fatma nine niye kızgın?
Anlamadım ki. Ortada sinirlenecek bir durum da yok.
İnsanda keyif mi bıraktın?
Aa Fatma Hanım.
Yoksa oruçtan dolayı mı?
Ne gerek var bu kadar kızmaya?
Galiba.
Baksana.
Bak tadı gayet iyi işte.
Nineciğim, sen niyetli değil misin?
Yok kuzum, bilmiyor musun? Bugün doktora gittim. İlaç falan aldım. Artık yarın devam edeceğim tutmaya.
Peki nineciğim niye kızgınsın?
Kızgınlığım oruç tutamadığım için. Baksanıza Basri amcanıza, keyfi pek yerinde.
Oh oh oh.
Hem de nasıl? Pamuk gibiyim.
Normalde olsa hemen bir karşılık verirdi. Şimdi ise ne desem boş ver Fatma Hanım, kızma Fatma Hanım. Ne yapayım? Özendim ben de.
Dert etme Fatma Hanım. Yarın nasıl olsa tutacaksın.
Bak işte, dert etme Fatma Hanım. Tutacağım tabii.
Ah ah, tabii tabii. İnsan oruç tutunca öyle bir hafifliyor ki. Senin pişiler bile ağırlık vermez.
Bak sen, bir de pişilerime laf ediyorsun. Yok yok, bu sefer kızmayacağım. Yarın oruç tuttuğumda görüşürüz. Gelin kuzularım, size reçelli pişi vereyim.
Nineciğim biz niyetliyiz ya.
Aa, öyleydiniz değil mi?
Zaten pişi reçelle gitmez. Balla güzel olur.
Basri Bey.
<laughs>